Evet, şimdi halamız gelecekmiş. Ee, ne yazıyor burada?
Halam hoş geldin.
Halam hoş geldin. Evet. Ee, çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Abdullah da oraya düzenleme yapıyor. Evet Muhammed Ali, düşüncelerini alayım oğlum.
Şimdi halamlar akşama gelecekmiş. Biz de hazırlık yaptık böyle. Halamı sürpriz geldi ama yapamamıştık.
Ee,
Şeyimiz var, zamanımız var diye yaptık. Şimdi devam ediyoruz. Az sonra molaya çıkacağız işte.
çalışmalar ne zaman bitiyor?
Ee, yarım saat önce.
Evet Abdullah, senin düşüncelerini alalım. Kerem, sen de düşüncelerini alalım gel.
Düşüncem yok.
Yok mu? Halan geliyor.
Halamı seviyorum ama düşüncem yok.
Ne yok?
Düşüncem.
Niye? Sevinmiyor musun halan geliyor diye? Kerem, gel sen düşüncelerini alayım. Senin de mi düşüncen yok? Allah Allah, ne olacak?
Hiçbir şey olmayacak.
Eyvah, bunların düşünceleri yokmuş. Neyse, halalı, halalara gelince düşünceleri olur.
Abi al. Of.
Evet, Muhammed Ali taş döşemeleri yapıyor. Fayansçı olacak herhalde benim oğlum. Evet. Burası yetmedi tahta. Bir de buraya yazmışlar. Halam yazmışlar. Kalbi de A şeklinde. Halam. Asfaltlara yazmışlar. Evet. Çocuklar son hızla çalışmaya devam ediyor. Görmüş olduğunuz gibi. Halam hoş geldin. Hadi bakalım çocuklar, kolay gelsin.